Her sabah hapşırıklarla uyanmak, yatınca başlayan öksürük, bunların hepsi Aura Clean Max'la son buldu. Tozu tutan filtrasyon sistemiyle tozu, kiri suya hapsediyor ve bir daha geri vermiyor. Tozlu havayı dolaştıran geleneksel elektrik süpürgelerinin tam aksine Aura Clean Max, kir, toz, mite, polen, hayvan tüyü ve diğer bütün alerjenlerin tamamını evinizden uzaklaştırıyor. Derin dövücü özelliğiyle halı, koltuk ve yataklarda bizim gözle göremediğimiz tozlu ortamlarda bulunan mite ve kirleri suya hapsediyor. Aura Clean Max gözle görülemeyen mikroskobik ev akarlarını kirli suya hapsederek alerjik ve hassas bünyeler için de çözüm sağlıyor. Halı yıkama özelliği en sevdiğim. Halılar, koltuklar ve tüm döşemeleri yıkıyor, yüksek emiş gücüyle vakumluyor ve çok da çabuk kuruyor ayrıca. İyonize